Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına haftanın son mücadelesiyle bugün sizlerle beraberiz. Gürkan, Arden, e, hoş geldiniz. Arden son maçı kazanmanın mutluluğu var.
Hoş bulduk.
Dil atıyor, bir şeyler yapıyor oradan, garip garip hareketler yapıyor. Gürkan da şu anda son maçta Torres'in, daha doğrusu rakibin kalesinin yıldızlaşmasının e, birazcık üzüntüsü var. Bu maçı kazanmak istiyor Gürkan, tabii ki biz de kazanmak istiyoruz.
O yüzden farklı bir taktikle sahaya
Değişik bir
Onur Bey,
çıkacağım.
taktik.
Onur Bey, Sayın Onur Bey, takımınıza sahip çıkın Sayın Onur Bey.
Vay.
Bu maçı alacaksınız.
Rahat ol.
Ben size inanıyorum.
Rahat ol. Buyurun Gürkan Bey. Maça başlat diyelim biz. Ha, oradan da mı taktik? Oradan da taktikler.
Aa!
Nereden taktik?
<laughs>
Bilmiyorum.
Yalnız.
Bir dakika. Sen benim taktiklerimi nereden görüyorsun?
Hmm.
Görmüyorum. Ve maça başladı dedi arkadaşlar Gürkan ve şu anda gerçekten iki tarafta heyecanlı. Başarılar Gürkan diyoruz. Rakibimiz arkadaşlar ev sahibi olarak.
Onur abi. Tacını tak Onur abi, tacını tak.
Aa, çok enseme geldin. Üfleme e, nefesini hissediyorum
Tacını tak Onur abi. O taç seni güçlendiriyor.
Son anda.
ensemde ama farklı bir taktik.
Bana vermiştin en son.
Son anda hatırlattı.
Al o tacı abi.
Son anda hatırlattı. Son anda hatırlattı.
Al o tacı. Evet.
Arden bak şunu takmıştım ama güzel bir gol atmıştım. Ben de.
Tam karizma oluyorsun abi böyle bu arada.
Ben mi?
Yalnız var ya, Allah kahretsin, üç defans oynuyor. Ben bunu bilseydim hemen üçlü e, forvete önerdim ya.
Ama bunlar da çok siyah ya. Oyunu zor görüyorum.
Bir şey olmaz Onur abi.
Ama o golü nasıl attım bilmiyorum.
Aslında üç defansa kanat kanat falan lazım ha.
Oha bu nasıl bir şey lan?
Evet evet, kanat lazım tabii ki.
Valverde direkt aşağı bakıyor. O, Onur abi istersen değiştirelim taktik.
Onur abi bence Onur abi modunu düşürme ya.
Aa, ben şu anda üzüldüm ya.
Abi bu maçı alman lazım işte. Bu maçı alman lazım hadi ya.
I'm, I'm so sorry but I can't, I can't do it.
Ya bu maçı alman lazım abi. Hayır abi yapma.
Vay. Beni şu anda gaza getirdin. Helal.
Ateşliyorum seni etrafını. <laughs>
Helal Arden.
Vallahi ben hazırım.
Bir dakika.
La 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 lay lay lay.
Onur abi kazanırsa Gürkan abiyi geçiyor mu?
Bir dakika.
Arden seni severim.
Geçiyor.
Onur abi kazanırsan ikincisin.
La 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 lay lay lay. Arden seni severim.
Ama Arden kazanırsa ikinci, bu sefer senin arkanda seni geçmeye geliyor.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Yani öyle orasını düşün.
Ama
Uzun vadeli düşün.
ama ben Torres'den çok korkuyorum ya.
Hmm.
Ya ben Torres'den
Onur abi aynı Bitcoin gibi anasını satayım. Kaç haftadır yükselişte.
<laughs> Güzel güzel, bu güzeldi. Bak bazen duraklıyorum mesela. Geçen bölümlerde durakladım bir böyle bir kere. Tekrar şimdi yükselişe geçmem lazım. Eğer kazanırsam var ya.
şimdi şey tepecik tepecik şöyle tepecik mi göstereceğim?
Kazanırsam var. Sen nereden biliyorsun Bitcoin'leri, öyle şeyleri?
Ya her yerde paylaşıyorlar abi, böyle bir çekiyorlar.
Vergisini ödemiyor musun yoksa?
Ben Bitcoin'im yok. Çekiyorlar böyle yapıyorlar. Arkadaşlar şimdi yükselecek, buradan hesaplıyoruz.
dokuz yüz bin. Arden beni gaza getir.
Oh.
Arden beni gaza getir.
Arden bence Bitcoin'de parayı bulmuş, her hafta top açıyor.
Hey, hadi!
Vallahi beni gaza getirmezsen Arden konuşmam.
Hadi! Lollipop Spor seversin aşkım.
Helal. La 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 lay. La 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 la
La
Özür dilerim anne.
lay.
la la la.
Özür dilerim.
La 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 lay.
Birazcık
Yersin aşkım.
İndirdim.
Güzel.
Geldi.
Kaldırdım.
Geldi. Gol geldi. Lollipop da Silva Silva.
Kime kaldırıyorsun?
Hop. Orta.
Bak bak bak.
Kafa. Gol. Gol vur.
Hata var.
Oğlum ne oluyor Arden?
<laughs>
Onur abi ateşliyorum Gürkan abi.
Güzel, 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 güzel.
Sağda Sergio da Silva Roberto.
Yürü oğlum.
Neymar da Silva Junior önüne doğru Neymar Neymar Neymar.
Ha.
Evet.
Çok top çeviriyorsun, o yüzden böyle yaptım ama. Bakalım şimdi.
Ama bir orta kafa gol organizasyonu mu geliyor?
Ama <laughs> Oziş.
Aa!
Aa
Ayağım
Oziş Onur abi
hocam.
kırıldı.
sever.
Messi ayağımı kırıyor.
Messi, Vieira bana küfür ediyor. De Bruyne şut atıyor. Neymar, Allah.
Gol.
Oo.
Vur!
Ay! Ay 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 ay.
Güzel düştü ayağına. Güzel oturdu yani.
Ama ortaya mı gitti?
Elim yandı Onur abi, o nasıl bir şut?
Ortaya mı gitti? Sanki bakayım bir.
Evet ortadan çıktı. Orta üstten çıktı sanki.
Bana doğru geldi sanki.
Yani biraz sekmiş, biraz sekmiş.
Yani.
Çok falso almış. Yani dümdüz gitse gol.
Ama benim Arden'e attığım girseydi var ya.
Böyle.
Kalecisini tebrik ediyorum tekrar.
Hatasız. Arden olmaz.
Aa, aha bittim ben.
Olmaz.
Hata anla.
Aha bittim.
Sev
Hata. Sev
Lan o açıdan
beni.
beni.
girmez sandım ha. Hani uzak köşeye gidiyor ya.
Ben de bir şey söyleyeyim mi sana? Ben de hayatta öyle vurmam. Arden hep öyle vuruyor ya, dedim lan Arden gibi vurayım ben de. Oldu.
Hata ben de girmeyecek zannettim.
Sen orada bir e, sen orada bir shoot fake yapardın.
Ben burada vurmazdım bu arada.
Evet evet geri dönerdim falan.
Bir sağ sol etrafına dönerdin. Bir şöyle bakardın, pas verirdin
İlk defa dedim deneyeyim lan.
Ama hatasız kul olmazın Tarkan'ın söylediği versiyonu söylüyorum ben Onur abi.
sonra. Arkadaşlar taktiğe hala alışmaya çalışıyoruz. O yüzden e, kusura bakmayın.
Hatasız.
Bu ne ya?
Aman Allah!
Arden'in taktik. Of, son anda son anda.
Oha!
Neler oluyor ya?
Radarda gördüm, boştu bir an.
Böyle bir şey var mı ya?
Arden'in taktikler.
Onur abi sen nasıl L bir üçgen şey yiyorsun ya?
Ama nasıl sen uzaklaştırdın o topu öyle?
Aman. Sen de sen de.
Çünkü bende Varan var.
Aha Kante. Aha ooo, Kante'ye bak lan.
Hayır.
Ya şey önüne nasıl atıyordu
Onur abi.
Kante'nin şutlara boost mu geldi?
kalecinin ya?
Beckenbauer'i e, eğer ki Torres'e verdiysen verme. Beckenbauer'in sıçraması kötü olduğu için güzel olmuyor.
Yok ben adam, adam vermedim. Adam vermedim. Hiç, hiç adam vermedim.
Tamam.
Kimseye vermedim adam.
Ben de kimseye adam vermiyorum artık.
Yürü oğlum. Ya
Güzel, güzel, güzel,
Döndüm.
abicim Ronaldo
güzel.
Aa!
nasıl öyle geride kalabiliyorsun ya?
Değil mi ya? Nasıl koşmuyor?
Onu ben de gördüm. Cristiano Ronaldo.
Şimdi diğer Ronaldo döndü, şöyle bir kare X yaptı. Sergio Roberto tutamadı.
Sivaslı Ronaldo.
Cristiano Ronaldo geliyor. Sivas Ronaldo geliyor. Açtı ortayı. Virgil van Dijk indirdi.
Aha, aha.
Sergio Roberto. Aman diyoruz, Torres'in önünde kaldı Van Dijk ya.
Yes. Ballıyız, ballıyız. Eyvallah. Balımızı yalayalım burada.
Olsun olur abi.
Ballı lollipopumuzu.
Başka hiçbir şey yapamaz. Sakin ol.
Ballı lollipopumuzu. Başka hiçbir şey yapamaz.
Birazcık harbiden çarpa çarpa.
Sen biliyorsun ne yaptığını Torres'in de, yani kalecin seni kurtardı, orası ayrı.
Ha, çok kötü oldu ya.
Ya.
Ya bir de Van Dijk mal gibi kaleciye çarpıyor ya.
yedi numarasına takılıyorum ben Van Dijk'ın ya. yedi numara Van Dijk.
Ya Van Dijk yani aptal gibi koşsa belki alacak.
Güzel, güzel, güzel. Güzel deneme. Düşmanıma rest, rest, rest.
Bırakma kendini.
Oğlum offside'da kaldım lan.
Bırakma kendini.
Aa.
Kendini bırakma. Tamam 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 tamam.
Offside, offside.
Allah.
Aa, o, aa burada hoca avantaj falan yapıyor ha.
Gitse gol de he.
Offside yoksa. Hakem kaldırıyordu.
Aşağısı. Torres'e de gelebilir.
Gol.
Van Dijk.
Of.
Oh.
Uy, Torres.
Biraz oyun disiplininden koptum Arden. Oyun disiplininden koptum.
Onur abi bak. Bu seni uyandırsın.
Uy.
Bu şut seni uyandırsın. Bir yüzüne vur şöyle bir tekrar varken. Vur yüzüne.
Ya bu nasıl girme?
<laughs> Oha. Yavaş. Heh, bak aman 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 aman.
Düzelttik düzelttik.
Acele pas yok.
Düzelttik. Şu.
Arkan dönükken pas verme abi ha.
Şu. Yürü oğlum.
Şu. Aynen bu. İçeri doğru. Haydi geldi Cristiano Ronaldo.
Ozan Kabak niye durdu?
Baktı içeri. Cristiano Ronaldo.
Hadi be.
Ozan Kabak niye orada geri döndü?
Şut mu attı?
Benim kolda bozuk.
Şut mu attı?
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu PlayStation beş kollarının analogları aynı PlayStation dörtte tamamen birebir. Sadece tepesi değişik. Benim hep sol analog bozuluyordu. Bunda da böyle bir şey hissediyorum. Kol bozuk yani.
Hadi oğlum be. Ha hadi
Aha.
Aa, Messi kafa.
be.
Ama harbiden harbiden FIFA'da menülerde var ya, orada anladım.
Bomboş kaldı ya.
Sol kolda bir sıkıntı var bende, sol analogda.
Diğer kolda olmuyor mu? O çünkü bazen oyundan da oluyor.
Bazen yanlış ya
Ben bana da çok oluyordu bir ara o.
yanlış tarafa gidiyor şey.
Evet evet. E, şeyde röportajları yaparken falan.
Bilmiyorum da. Umarım bozulmaz. Hı hı. Lan şut fake ya.
Aman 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 aman. Çok acele vurdu.
Şut fake ya. Şut fake arden orada
Önüne nasıl bırakıyordu
Ha, o bu çok
defanstan
ya?
oluyor bu oyunda ya,
Önüne nasıl
sıyrılsın diye.
değil mi?
bırakıyordu ya?
Kare X.
Yok lan ne kare X. Güzel.
Şimdi Beckenbauer tekrardan orada Lucas Hernandez boşa çıktı.
İki kere üçgene basıyorsun.
İçeri doğru baktı.
Galiba.
Aman Allah'ım, bu nasıl bir atak?
Güzel geldi.
Lucas Hernandez, Ronaldo.
Güzel geldi ve iyi önledik.
Ah!
Messi yat aşağı.
Sen de.
Çok iyi.
Aman Torres boş.
Aa, aha. Torres lan.
Ah!
Hadi be. Bugün bu hafta Torres tam Torres değil.
Sen de sen de sen de sakin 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 sakin.
Tam Torres değil. Tam olsa tam olunca zaten
İyi oldu abi Torres'e ya. Beddualarımız tuttu Torres'e.
Aşken sen sen Torres değilsin.
Sneakers.
Ronaldo'yu gördük.
Açlığını yok et.
Hadi be.
Güzel, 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 güzel.
Acaba direkt Roniş'le bir kare X olur muydu Onur abi?
Belki.
Roniş. Yine bir şut fake'i yaptım.
Beckenbauer aldı topu.
Ronaldo orada yere düştü ya.
Beckenbauer inanılmaz bir atak. Onur Onur geliyor. İnanılmaz.
Oo, kırmızı kart hocam, yeter artık ya.
What? What?
Kırmızı kart vermedi.
Hocam
Kırmızı kart
Kırmızı verdi.
maç
vermedi.
Kırmızı.
bitti. Maç bitti zaten.
İlk defa
Sarı ver hocam.
Bir dakika, burada ne
kırmızı verdi.
Öldürmeye teşebbüs.
oldu?
Oha!
Sen benim adamımı indirmişsin.
<laughs> Çarpışmışlar ya.
De Bruyne de, <laughs> De Bruyne bir çarpayım demiş, ölmüş sonra.
Bir dakika hocam, niye bu maç bitmedi bu arada? Ayıptır sorması.
Çünkü ben gol atayım diye.
Harbiden ya.
Ah! Ah ve oradan Onur abi gelişine şöyle ya Allah diye bir vuracaktım var ya.
Bismillah!
Yine yine klasik bir G-Unit ama biraz daha heyecanlı bir taktik değişikliğinden dolayı G-Unit Lollipop maçı.
Çok farklı bir şey yapacağım Arden. Diyeceksin ki abi sen bu kadar nasıl farklı şeyler yapıyorsun?
Tamam, taktiklerini söyleme Onur abi.
Şimdi bak şey yaptım.
Çünkü söyleme.
Ee, orada Gegenpress açtım ben artık. Ve ikinci yarıda yenen beraberiz arkadaşlar.
Galiba bir, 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 bir daha durduracağım da.
Buyurun Gürkan Bey.
Garanti olsun. Tamam, ikinci yarı başlıyor sayın seyirciler.
Buyurun Gürkan Bey.
Fernando Torres L bir üçgene git kral.
Aferin Devir'in.
Hocam hayvan gibi giriyorlar.
Van Dijk yalnız.
Güzel. Çok iyi.
At araya be.
Ah, atsaydım be, ah be.
Aa, dirsek yiyoruz. Dirsek yiyoruz. Faul vermiyor.
Onur abi aradan atsaydım bomboştu Neymar, Embolo Neymar.
Bastım bastım da.
Ah ah ah.
Abicim o değil de bizim fauller yeniliyor. Hiç kimse onu görmüyor yani.
Güzel pas Onur abi, güzel, orayı iyi gördün.
Adamlarımız yerlerde paspas gibi.
Sen de sen de sen de.
Pas pas baraları Leyla'ya. Aferin, çok güzel.
Of. Aha.
Aa büyük hata.
Torres.
Torres bomboş. Aman abi yedin.
Arkadaş biz hiç birebir atamayacak mıyız? <laughs>
Onur abi nereden açtın ha kaleciyi?
Ben oradan ne, ne düşündüm ilk anda biliyor musunuz?
Uzaydan.
Arkadan girecek ona bakıyorum. Sonra kaleci çıktı. Neyse.
Abi. Ya.
Al onu, al al.
Hocam yani bir sonunda bir faul eyvallah yani. Sabahtan beri ya itiyorlar kakıyorlar.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedik.
Bu ne ya?
Karnımız acıktı bizim.
Gol geliyor gol. Oley. Kevin De Bruyne gelsin şu ortayı bir açsın.
Bu ne ya?
Aha gol. Aha gol. Ronaldo, e, Torres.
Gol oldu.
Seni seçtim.
Seni seçtim Torres. Ya ne korneri hocam?
Korner, korner. Korner, korner. Gönder gelsin. Haydi De Bruyne.
Geldi.
Messi lan oğlum, Messi ne yapıyorsun?
Kante, Embolo Kante, Nedved.
Aa, adama çarpıyor, kaleciye nasıl gitti öyle ya?
Boğazım ağrıdı bağırmaktan ya.
Oo! Ya ikinci çalım fazla oldu.
Ah direkt vursam belki be.
Evet.
İkincisi fazla oldu ya.
Ben orada çok tırstım. Ben yanlış bir şey yapıyorum da bu maçta. Yeni anladım.
Ay!
Vurmayacaktın.
Onur abi Ronaldo'ya pas.
Ronaldo'ya verecektin.
Niye vermedin?
Ronaldo'ya verecektin, yüzde yüz goldü.
Onur abi sen maçı ne yapıyorsun? Biraz kendini topla abi, bu ne ya?
Sana ne oğlum? İstediğini yapar adam.
Bu ne Onur abi, ne yapıyorsun sen?
Gerçekten anladı. <laughs> Salak ya. Oğlum bilmiyorum ya. Ben bak Berkay çarpmak istem Ronaldo öyle olmaz. Tam şuta bastım, bomboş kaldı Ronaldo. Tamam. Bunu sen istedin. Muhammed Salah girdi o zaman.
Hadi abi ya.
Girsin abi.
Salah girdi o zaman. Kanatlıya döndüm ben.
Hadi abi girsin Salah ya.
Salah girdi.
Arden ama en iyi iki takımın şampiyonlukta son haftaya kadar yarışmasına ne dersin? Beni tutarak.
<clears throat>
Senden senden ya şöyle. Senle maç yapmayı seviyorum ama Torres'ten çok korkuyorum Gürkan abi. Yani tek ondan dolayı şu anda. Onur abi sana en iyi üçüncü takım diyor ligdeki.
Resin canı sağ olsun.
Ali konuma göre, konuma göre.
Geldi Onur abi, bu golü
O zaman bu gol.
Ama şimdi golü attı.
affetmez.
Oo!
Ah vur gol Allah.
Pique'ye bak, Pique'ye bak.
Bak Arden gördün mü?
Pique işte.
Ronaldo yine ceza dışında bekliyor.
Kale kale.
Yok.
Heh.
Oo, bak Van Dijk arkadan ittiriyor. Ayıp hocam.
Van Dijk vur abi, vur vur.
Van Dijk arkadan
Van Dijk ne yapıyorsun?
Bana küfür ediyor.
ittiriyor.
Arkadan ittiriyor.
Pası şut fake.
Gol.
Böyle değişik şeyler yapıyor ama böyle bir.
Gol. Gol.
Aha.
Yavaş.
Oha!
Yok ya daha neler. Ben
Abim.
Bence abi biraz daha pas.
Arden'e karşı en şey, benim Arden'e karşı ortalama şutum buydu yani. En iyisi değildi bir de. Onların hepsi kurtarıldı.
Abi ama Muhammed Salah, sen bak Muhammed Salah'ın farkını gerçekten bilmiyorsun.
Hmm. Öyle mi?
Ah ona Sergio Roberto'ya atabilsen.
Onur abi Azman'ı al bence.
Düşmanıma rest. What?
Az. Offside, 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 offside.
Ya hocam avantaj. Son.
Azman'ı al. Azman'ı al.
Azman yok.
Ya ama avantaj abi, araya giriyoruz yani. Ayıp oluyor.
Geçen hafta nasıl gol atmıştı? Unuttun mu Azman'ı?
Azman yok. Azman Quicksell.
Ya.
Ya abi göz göre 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 aptal aptal paslar yapıyorum ya.
Göz göre göre kim yakar külahlarını?
Sakin ol Gürkan abi, sakin ol.
Ben yaktım.
Çünkü Onur abi hep pası oynuyor. Şöyle sakin oynayacağız abi.
Onur abi sakin. Bu dakikadan sonra artık gol yememeniz lazım. Aman. Aman.
Düşmanıma rest, rest, rest.
Yürü be!
Pique çok iyi oynadın.
Hadi uzatmalar. Onur abi yersen yıkılırsın, biter lig senin için. Yeme. Yeme, yeme, yeme.
Aa!
Onur abi bak bu senin için ölüm kalım maçı. Ona göre düşün, ona göre oyna. Savaş!
Hayır, hayır.
Onur abi biraz tek top yap bence.
Aa, what?
Karışmak gibi olmasın ama.
What is going on Pique?
Tık tık.
What is going on Pique? Pique, Pique, Pikachu.
K. Çıktı.
Eyvallah. O Ozan helal olsun yani. Sen maşallah Ozan.
doksan dakika Gürkan abinin gol yemeyi sevdiği dakikalar.
Lan! Lan nasıl?
Gürkan abinin gol yemeyi sevdiği dakikalar. Geliyor mu gol? Gürkan abi sever.
Mayı da severiz.
Lan nasıl olur ya?
Gürkan abi sever bu dakikaları. Messi'yi öne doğru getirdi. Oradan kontra atak yapacak Messi ile. Varan geldi.
<laughs> Varan, Varan hani korner kullanmak istiyor ya sürekli.
Yakına geldi Varan. Niye geliyor? Abi ne yapıyorsun Onur abi? Atak verdin resmen.
Lan top çıkmadı.
Gol be.
Lan ne güzel sevinmiştim.
Defansın dengesi dağıldı. Bomboş. Ah!
Gol!
Vur!
Lan!
Oğlum dışarı gidiyor zaten ya.
Lan son saniye lan son saniye. Bak bak.
Ama güzel paslaştı.
Ay şu gol olsa var ya kırardım ortalığı yıkardım şurada. Bak bak bak.
Şampiyonluk golü olabilirdi belki.
Dışarı gidiyor.
Aynen <laughs> dışarı giden topu ellemiş.
Eli direğe girmiş Oblak'ın.
Armut ya. Boşu boşuna şey yine şans verdik.
Şimdi gol olacak işte. Şimdi gol olacak.
<laughs> Olur, olur yani, olur garanti.
Sert orta Onur abi. Ceza alanı içine, altı pasın içine doğru sert orta.
Beyler adam adama oynuyoruz. Adam adama oynuyoruz. Ne yapıyorsun abi?
Gol.
Dakika mı geçiriyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Yavaş.
Dönen top vallahi.
Yavaş.
Aa, evet güzel. İyi oldu uzatma.
Aha bu kim ya?
Bu ne ya? Biz bu Beşiktaş maçı ne oldu? Bu ne ya? Biz beraber berabere kaldık.
Beşiktaş maçı doksan artı iki sıfır sıfır.
Allah kahretsin ya.
Allah!
Evet arkadaşlar uzatmalara geçiyoruz şimdi. Oyun planında değişiklikler yapacak mıyız diye şöyle bir bakıyoruz. Muhammed Salah'ın sol ayaklı vuruşları gerçekten çok etkili olduğu için oraya bir şeyler yapacağız.
Arden kaç saniye var?
on yedi.
Nerede görüyoruz lan onu? on altı.
En üstte delik. Gullit. Gullit girer Gullit. Bu maçı Gullit çözer. Hadi oğlum Gullit be. Çözersin şu maçı be.
Ama seksen bir oldu.
Adam Beşiktaşlı olduğu için.
Senin kendi şampiyonluk maçın var, Beşiktaş'ın maçını şey yapıyorsun. Hadi abi ya.
Rahat.
Allah!
Rahat Arden'cim. Penaltılara kalırsa ben elenirim, onu biliyorum da yenilirim yani.
Abi aman sen bu, bunu burada kazan abi.
Evet.
Ya ayağımın altından geçti be.
Lan Hayır, hayır Torres boş. Ronaldo vurabilir. Torres boş. Hayır.
Oy.
Oo!
Abi Torres bıktım senden ya. Kalecinin üstüne vurmandan.
Hep ya.
Aha hata. Ama yani ben orada biraz daha hareket ettirebilirdim.
Ay.
Orası da ayrı, adamıma laf ediyorum da. Oy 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 oy.
Oo! Allah!
Beni bendim.
Allah!
Aa bu ne lan?
Ya!
Bu ne?
Oo!
Double shoot fake mi yaptın? Ne yaptın?
Şuttu ikincisi ya.
Kaçıyor Ronaldo.
Aha.
Kale.
Kale, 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 kale.
Aha.
Helal kale.
Düşmanlar rest. Aa!
Uf. Aa.
Al onu, al, al, al. Tamam.
Ya come on Messi. Come on Messi.
Come on. Come on mate.
Yürü be!
Tamam ilk yarı bitti.
Ne oldu lan? İlk yarıda hiç yoktu değil mi? Sen, aa, you knew ya.
Ben kaç puanım Gürkan abi?
Ben artık burada bir puan almak benim için hiç önemli değil.
otuz altı.
Ben bütün atlarımla saldırıyorum.
otuz altı, sen otuz birsin değil mi?
Ben bütün atlarımla saldırıyorum çünkü artık bu saatten sonra bir puan almışım almamışım ne önemi var.
Hı hı. Benim uzatmalarda almam lazım bunu bu sefer.
Benim de almam lazım, ben o yüzden saldırıyorum. Arden. Belki inanmayacaksın ama.
Keşke öyle bir efektim olsaydı hazırda.
Ben de bunu yapacağım deyip osuruyormuşum böyle. Cort diye.
Arden belki inanmayacaksın ama gol geldi.
Heh. Öyle mi?
Gel oğlum. Gel izle.
Hadi abi. Bu arada Beşiktaş'ın maçı artık bitsin.
İzle.
doksan artı yedi bu maçta ne olmuş ya? Bitmiyor maç.
İzle Arden.
A few moments later.
Of nasıl basıyor.
Hadi be oğlum ya. İki kişi.
Aa. Herkes sustu. Sadece maç var. Ligin kalitesi ortada.
Yürü oğlum. At aşağı.
Oo, Pique.
Ay, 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 ay.
<laughs> Havaya bakan Pique.
Dur bakayım nerede, nasıl oldu o? Ya Ronaldo çok iyi geldi.
Pique kurtardı.
İyi de koydu vücudu.
Biraz geç çektim.
Ama güvenemedim,
Bak şimdi Pique'ye bak.
Penaltılara kalırsa büyük heyecan var bu
güvenemedim.
Pique'ye bak.
arada.
Patrick Vieira'ya güvenemedim.
Uf.
Oradan yani dedim atamaz dedim herhalde.
Penaltıya kalırsa büyük heyecan var.
Gözlüklerimi taktım, ne tarafa baktığım belli
Gol geldi, bir gol.
Ronaldo!
olmayacak.
Ya senin vuracağın kafanın...
Beckenbauer.
Ee, ne güzel vuruyorsun kardeşim.
Beckenbauer zaten atlayamıyor. Onur abi sakın yeme. Hayır abi hayır, bomboş.
Vurma!
Torres bomboş.
Gol. Ya arkadaş at şunu Torres ya.
Uzaklaştır abi artık ya, lanet olsun, nereye uzaklaştırıyorsun?
Sıkıntı yok.
Offside. Offside.
Hay ana.
<laughs>
<laughs>
Abi ne
Offside.
Karambole dedim belki orada bir offside olmaz
yapıyorsun, maçı vermek istedin resmen ya. Yuh artık.
Oğlum uzaklaştırım.
da büyük kimsen yokmuş.
Oyun uzaklaşmadı. Ben ne yapayım?
Ya tüh.
Arkan dönükken oraya atma abi. Benim yaptığım hatayı yapıyorsun. Ben senden öyle gol yedim. Bir tane.
Kurtarış Neuer sekiz, Oblak beş.
Arden. bir L bir üçgen golü geliyor bak. İzle. Bak izle.
Düşmanıma rest, rest, rest.
Geldi.
İzle. Yürü be Ronaldo.
Alır mı?
Hata.
Alamadı.
Oh.
Oha öldürdü.
Hata.
Vallahi gol olursa aman aman. Aa çevirir mi?
Ya sen nereye açıyorsun oğlum ya? Nasıl? Ya oğlum oradan nasıl Ronaldo ile bir üçgeni o şekilde atıyorsun ya?
Anlaşıldı. Bu maç penaltılara gidiyor.
Arden Ronaldo ile manyak yapmışım bak Berkacı.
Evet.
Gullit bakıyor böyle Ronaldo. Atacak, karşı karşıya avuta atıyor topu ya.
Benim oğlumdan attığı pas nasıldı?
Torres.
Bir de bu pas nasıldı değil mi?
Ya ben
Hani Onur
Abi her,
kaybettim ya, ben kaybettim.
attı ya bir tane.
her, her iki yarıda da Torres beni bitirdi ya.
Onur abi hayır. Öyle bir şey yok. Bir puan bile çok önemli biliyorsun değil mi Onur abi?
Yalnız maç çok güzel geçmiş. elli altıya kırk dört, on üçe on iki şutlar falan çok dengeli geçmiş.
Abi
Onur abi bir şey diyeceğim.
her iki yarıda da Oblak'a geçemedim ya.
Bir puan bir puandır. Çok önemli ama bir puandan neler olur?
Yok yok ben kaybettim ben.
Bu hafta Torres ne yaptı acaba?
İlk penaltı nasıl uçuluyordu Arden?
Onur abi bir puan bile çok önemli.
Nasıl uçuluyordu?
Sağa doğru yap işte abi, normal FIFA gibi sağ. Bilmiyorum abi ben de şu an nasıl...
Şutla mı uçuluyordu lan? Ben de unuttum.
Heh.
Şutlaymış.
Şutla mı uçuluyor?
Hı-hı.
Ya sen şöyle uç abi, şöyle değil mi ya? Şöyle falan.
Ben öyle yapıyorum. Hiçbir şey basmıyorum çünkü.
Şimdi, şimdi o numara yapıyor ki ben düz atacağımı biliyor ya. Hani nasıl uçuluyor falan numarası yapıyor. <laughs> Ee, ben de düz atacağım abi.
Ver.
Ters köşeler. Bak ellere bak. Bunu çok seviyorum ya.
Değil mi? Şurayı gösteriyor, burayı gösteriyor.
Bunu çok...
Gol be.
Ay!
Çok güzel.
Bruno Fernandes.
Kaybetmeyeceksin Onur abi, kaybetmeyeceksin.
Bruno Fernandes. Fernandes.
Kaybetmeyeceksin. Kaybetmeyeceksin.
Lionel Andres Cuticini Messi.
Da Silva Messi attı. Da Silva Messi. Bu Da Silva, saçları uzun olduğu için Da Silva Messi.
Muhammed Salah plase atar sol tarafa.
Muhammed Da Silva Salah.
Garanti.
Değiştirecek mi? <laughs> Değiştirdi sonradan öyle dedi diye.
<laughs>
Onur abi psikolojik oyunu. Abi bırakma kendini. Ne olur yapma.
Ah!
Yüzün şey oluyor.
Ah!
Aa Torres.
Uh!
Torres. Aa yapma.
<laughs> Hata yaptım Arden.
Onur abi.
Abandım, pis burundu resmen. Full bastım lan dedim. Ah!
Onur abi burada bırakma kendini.
Girdi. Şans.
Onur abi bıraktın kendini ya.
Geçmiş olsun. Belki.
Bıraktı kendini be. Yapma be.
Paviş otuz bir numara. Nedved.
Vay be. Onur abi burada bırakamazsın bu sezonu.
Ha.
Yapma abi. Yapma abi. Kurtar bunu Onur abi.
Haydi hak.
Ve oh!
Aa, bildi. Helal olsun. Aha, kıllı adam Gullit.
Onur abi kaçırma. Burada bırakma sezonu.
Aa lan uçmasaydı. Aa, yine uçuyor ha.
Onur abi çevirebilirsin. Allah'ım bakamayacağım ben.
Şutla mı uçtu, ne yaptı? Şutla mı uçtu, ne yaptı?
Fener penaltı kullandığında bakamıyorum mesela. Şu anda bakamayacağım yani.
Aa! Aa, Onur abi bırakma dedim sana. Sana bırakma dedim. Sana bırakma dedim. Ah! Sıfırlandı iş. Sıfırlandı. Neler oluyor bu maçta?
Ya üzerime vurdu ya.
Oo! Kaçırırsa bitiyor mu? Kaçırırsa bitiyor Onur abi. Kaçırırsa bitiyor. Kaçırırsa bitiyor, kaçırırsa bitiyor, kaçırırsa bitiyor, kaçırırsa bitiyor. Kaçırırsa bitiyor. Aa, ters köşe. Aman aman aman. Aa. Sabaha kadar kullanacağız herhalde.
Aman tanrım neler oluyor? Dışarı vur da bitsin. Çok sakin geldi.
Geldi.
Ya abi üzerime atmayı bıraksana ya.
<laughs>
Bizimkiler kenetlenmiş.
Çok kötü bir durum şu.
<laughs>
Penaltı kadar kötü bir şey daha yok biliyor musunuz?
Ya kanser oldum resmen ya. Kantiş.
Aa!
Ya bırak ya.
Aa!
Abi sen nereden gördün benim nereye atacağımı bu arada?
Dedim bırakma diye. Bırakma diye dedim.
Ayıptır söylemesi.
Bırakma diye dedim sana.
Tam bir facia ya. Ya ner- nasıl biliyorsun? Ben kaç tanedir kurtaramadım. Sen nasıl kurtarıyorsun dört tane?
Ben sen bir sürü kurtardın benimkini.
Yok abi ya. Bence burada bir hile var. Ben kabul etmiyorum.
Bakın ellerimi görüyorsunuz. Ellerim sadece telefonumu alıyorum. Sadece. Sadece telefonumu alıyorum.
Ha, ekranı çekecek hile olmadığına dair.
Yok ya yok. Ben şakasına diyorum da.
Olsun olsun ama yine de şöyle göstereyim bir.
Harbiden nasıl ama ama nasıl? Harbiden nasıl?
Birinci ekranım şu da O B S'im.
İki tane maç kaybettik ya.
Şeyi fark ettim. Şu gözlemimi söyleyebilir miyim penaltılar hakkında bir yorum yapmak istiyorum.
Yalnız o dört tane dört tane üste attım ya, dört tane üste.
Bir yerden sonra Gürkan abi full bak full sağ tarafa attı.
<laughs>
Onur abi ortaya attı.
İlk başlarda.
Sonra Gürkan abi bir sol yaptı. Onur abi en sonda sola atar dedi. Bence oraya öyle atladı gibi geldi bana. Çünkü Gürkan abi bir sol yaptı.
Yani bu galibiyetiyle Onur abi yani salacaktın bana abi.
İkinci solda Onur abi kurtardı.
Bu galibiyetinle hiçbir şey olmadı yani.
Sanacaktım. Sanacaktım bana. Nasıl bir şey olmadı?
İyi oldu Onur abi.
Abi üçüncüsün.
altı puan var Arden'le.
Al puan.
iki kere yeneceğim Arden'i. üç üç daha gidecek oradan.
Olabilir. E, sen bir dakika Onur abi sen üçüncü olmak istemezsin ki.
Aa.
Belki ikinci olursun. Hem niye üçüncü bitiresin ki? Bir de öyle bir şey var.
Evet arkadaşlar, şu anda adam silme yerine geçiyoruz. Hadi bakalım adam silelim.
Ne maçtı ya.
Evet arkadaşlar, kadroyu görüyorsunuz şu anda Gürkan'ın karıştırılmış kadrosu ekranlarda. Ben görmüyorum tabii ki. Arden de biliyor. Ve beş oyuncusunu seçeceğim.
Ve
Öncelikle kimi koruduğunu soralım.
Torres'i koruyamıyor.
Torres koruyamıyor.
uyanacaklar mı diye bekledim de. Uyandı Arden çakalı hemen.
Bir de Ro-
An Torres düşmanı Arden. Tamam koruyamıyorum Torres'i.
Torres bu hafta giderse var ya, Allah'ım çıldırırım, kırarım buraları, yıkarım buraları.
Bir de e, Ozan Kabak mıydı? Ha, Marquinhos'u koruyamıyorum.
Hı hı.
Ee, hmm.
Owen bence ve şey Beckham.
Yani benim vazgeçilmezim bu aralar takım.
Yeni Ronaldo oynattın mı? Yeni Ronaldo da koruyabilirsin.
O da, onu da pek beğenmedim sanki. Eski Ronaldo'nun havası yok ya.
Öyle mi diyorsun?
Ee, bu farklı geldi bana. Ben yani Nediş'i koruyacağım. Nediş'i severim.
Tamam.
Bir de Kevin De Bruyne'ı koruyayım çünkü orta sahamda öyle güçlü bir oyuncu yok yoksa.
O zaman Torres, e, Owen,
Messi, Nedved, ee, evet. Hepsi var.
Ronaldo var mı?
Formasyonunu söyle Gürkan abi.
dört iki iki iki.
Formasyonun ne?
Yok.
Biliyor biliyor, ben gruba zaten attım şeyi.
üç dört üç değil mi? üç dört üç.
Ha. Gruba atmış Onur abi.
Yani üç iki iki üç gibi bir şey.
Ha, altmış mı gruba? Tamam. Evet arkadaşlar, tercihimi yapıyorum şu anda. Şöyle bir grubumuza bakalım. Güzelce bir taktik yapmış Gürkan. Oha, bu nasıl taktik ya? Arkadaşlar ben burada şimdi Fernando Torres'in nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü Arden bana fotoğrafı attı. <laughs> um,
Çakal. Anti.
um,
Ben şöyle yapayım da hiç tepkim belli olmasın.
şöyle yapıyorum. Yedeklerdeki bir ve yedi hariç ortadaki, hatta iki ve şey hariç ortadaki üçlü, yedeklerin orta üçlüsü, yani üç dört beş.
Hı hı.
üç dört beş kaleci, orta stoper.
Yapma be.
Marquinhos, Courtois, Owen
Keşke ilerideki üçlü deseydin.
Owen var lan.
yedeklerde. Yedeklerde Owen, Ronaldo, Oblak.
Torres gitmedi ya, Torres.
Oha.
Bak iki tane kalecimi seçtim.
Arden iki kaleci. Owen, Ronaldo. Bence iyi seçtim Arden.
Abi Torres santrafordu ya.
Marquinhos.
Ve korumu seçmedim.
Burada yani burada umarım bir kaleci gider.
Korumu seçmedim.
Burada umacım, umarım bir kaleci gider.
Torres santrafordu Torres.
Korumu seçmedim Arden.
İki kaleci olması da kötü. Bir tanesi gidecek.
Korumu seçmedim Arden. Korumu seçmedim.
Ama Marquinhos giderse çok koyar.
Torres, Torres. Marquinhos giderse manyak olur bu arada. Tabii ki.
Sevgili arkadaşlar, çok önemli bir yerdeyiz şu anda. Ee, ben şurada Ronaldo'nun gitmesini istiyorum.
Marquinhos, Marquinhos, Marquinhos.
Ronaldo, ben Ronaldo'dan çok korkuyorum. Owen'ın da gitmesini çok istiyorum. Owen da çok tehlikeli.
Marquinhos, Marquinhos önemli. Marquinhos önemli.
Ve beş, dört, üç, iki, bir.
Düşmanıma rest.
Allah.
Kimde bastım? Kimde bastım?
Lütfen kaleci.
Marquinhos'un üstünde bastın.
Owen.
Owen gitsin bari.
Güzel.
Ronaldo değil.
Ronaldo zaten ayak uyduramamıştı mı?
Owen!
What? Lan Ronaldo'yu tam geldim sileceğim. Ronaldo'nun üzerine gelmiş.
Michael Owen!
Abi bir dakika. Hile var. Bence kastırıldı o arkadan.
La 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 la.
O çark.
La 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 la
Lan
Üfledik.
la
Ronaldo'da nasıl
Üf.
la.
durmadı o?
Var ya, üfledim üfledim.
Üflüye üflüye.
Owen'a geldi ya, inanamıyorum ya.
Ya Michael bak uzun zamandır.
Asıl Marquinhos'un gitmesi lazımdı Onur abi.
Ma kimde bastım ben? Kimin üstünde bastım?
Marquinhos'a bastın.
Vay be, Owen geldi ve Owen gidiyor arkadaşlar. Son iki haftaya falan giriyoruz. Yani toplam dört maç falan kaldı.
Vay anasını sayın seyirciler.
Çok inanılmaz bir şampiyonluk yarışı var. Mutlaka videoları kaçırmayın. Videoda like atmadan çıkmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Vay.